Evet, herkese selamlar. Bu videoda sifonunuz bozuksa bunu evde kendiniz nasıl tamir edebilirsiniz bunu göstereceğim. Şimdi bizim sifonumuz su kaçırıyordu ve su kaçıran yeri de şamandırasıydı. Şurası artık eskimiş, bozulmuş. Şimdi şu gördüğünüz toplu bir şamandıradır. Bu şamandıralar artık kullanılmıyor. Bunun yerine şöyle, bunlar daha yeni nesil şamandıralar, bunlar kullanılıyor. Böyle altı boşluk. Bu şekilde bunlar kullanılıyor. Bu bayağı eski bir şamandıra. 20 yıl boyunca hiç bozulmaması da şaşırtıcı. Şimdi bunu sökeceğiz buradan. Bunu sökeceğiz. Aslında sadece bozuk olan bu. Bunda bir sorun yok. Ama değiştirmişken, almışken bunu da değiştireyim diye düşündüm. Şimdi hem bunu söküp hem bunu söküp ikisini de yerlerine şunla şu aşağıdaki yeni olanı takacağız. Ama size baştan şunu söyleyeyim. Eğer siz şu parçayı değiştirmek istemiyorsanız, yani sağlamsa, sadece şamandıranız bozuksa bunu sökmenize hiç gerek yok. Sadece şu içeriden şamandırayı sökebilirsiniz. Alttan vidasından söküp değiştirebilirsiniz. Onun yeri de hemen şurası. Şöyle göstereyim. Biraz karanlık. Evet, şuradan söküyorsunuz ve şamandıranızı sadece şu şekilde takıp değiştirebiliyorsunuz. Şimdi ben bunu sökeceğim. Alttan vidaları var. Şurada aşağıda vidaları var. Oralardan sökmek gerekiyor. Tabi buralarda kireçlenme olmuş hep artık. Su akmasından dolayı. Yani yerlere bile akıyordu su. Neyse, bunu sökeceğiz. Sonrasında da parçalarını bir takacağız. Evet, öncelikle şu yan tarafındaki muslukların hortumlarını sökmeye başladım. Buradaki klozetin suyunu kesebilmek için öncelikle buradaki muslukları kapatmanız gerekiyor ki açtığınız zaman su akmasın. Şimdi bunlarda da kaçak var. Ben bunları da değiştireceğim. Zaten eskimiş bunlar da. Onlar için de iki tane şöyle yeni hortum aldım. Onları da takacağım. Şimdi gördüğünüz gibi şamandırayı söktüm ve içindeki şu boruyu da söktüm. Gördüğünüz gibi bayağı paslanmış, leş gibi olmuş. İçi şu anda şöyle. İçinde boşluk var. Şimdi bu tekneyi buradan çıkartacağım. Tekneyi çıkartmamın sebebi şu. Alt taraftaki lastiğini de değiştirmek istiyorum. Yani contasını, hani o da eski. Şimdi şu anda su kaçırmıyor oradan ama ileride belki oradan da su sızdırabilir diye her ihtimale karşı değiştireceğim. Evet, şimdi kazanı söktük ve altında şöyle şu bölmeyle karşılaştık. O kadar kirlenmiş ki her yer pas, her yer kireç olmuş. Şimdi şu parça bakın burada zaten böyle duruyor. Bu contası zaten su kaçırmasın diye. Şimdi bu conta eski. Bunu atıyoruz ve yerine hemen şurada bakın yenisi var. Bunları kullanıyoruz. Bunu da böyle içine koyduğumuz zaman diğeri bakın aynısı Yeni sıfır gıcır gıcır olacak. Tabii ben şuraya biraz su tutsam iyi olacak. Bu arada beni çok yordu ya. Yani size de yorabilir, nefes nefese kaldım. Evet, şimdi tekneyi yerine taktık. İçindeki vidaları değiştirdik. Gördüğünüz gibi orada beyaz beyaz iki tane vida var. Onları bu alttan yine vidaladım, bağladım. Şu ortadaki suyun gideceği o boşluk, o gider borusu deliği, tam orayı oturtmaya dikkat edeceksiniz. Son olarak da yine bakalım hemen şurada şu parçamızı oraya takacağız. Bu parçamızı buraya taktıktan sonrasında sol taraftaki şu boşluğa bakın, parmağımı da oradan çıkarttım. O boşluğa da şamandırayı takacağız ve neredeyse bitmiş olacak. Evet, şimdi bu parçamızı buraya taktık. Gördüğünüz gibi şurası buradan gider yeri olarak burası kalacak. Şimdi şamandırasını takacağız şu köşeye. Evet, şimdi borumuzdan sonra şamandıramızı da taktık. Bu şekilde şöyle göstereyim. Su dolduğu zaman bu böyle yukarıya kadar geliyor ve buraya geldiği zaman suyu durduruyor. Hemen şuradaki boruları, hortumları da değiştirdim. Yenilerini taktım. Onlar da su kaçırıyordu zaten. Şu anda içi yeni. Evet, suyu açmaya hazırız. Evet, şimdi suyumuzu açtık. Suyumuz dolmaya başladı. Bakalım herhangi bir sorun olacak mı? Aynen, hiçbir sorun yok. Şamandıra durması gerektiği yerde durdu. Şimdi buradan sonrasında evet bakıyorum şamandıra son raddeye gelince bir saniye şöyle biraz bırakayım. Aynen, tamam, durdu. Yani sonuç olarak buradaki olay şu ki şamandıra eğer doğru yerde duruyorsa buradan taşıp su akıtmıyor demektir. Ama eğer şamandıra bozuk olsaydı buradan su yükselmeye devam ederdi ve buradan aşağıya su akmaya devam ederdi. Bu da sürekli su kaçırıyor anlamına gelirdi. Şimdi şu zincirini takacağız. Sifonun kapağını kapatacağız ve işlem tamamdır. Son olarak bunları da yaptıktan sonra işimiz bitecek. Evet ve son olarak kapağını da kapattık. Ama kapatmadan önce şöyle içinde bir göstereyim size. Hemen şu zinciri var. Evet, suyu biraz çekmiş oldu. Şu zinciri var. Bakın bu zincirini de takıyorsunuz. Dibinden kancası var, takıyorsunuz. Ve kapağını kapattığımız zaman basınca gayet güzel çalışıyor. Şimdi ben boşa su akıtmamak için fazla basmadım. Ama bu şekilde evet, ve hemen şimdi tekrar doldu. Hiçbir arızası yok. İşlem bu kadar basit. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz, işinize yaradıysa beğen butonuna basmayı unutmayın. İyi günler, herkese kolay gelsin.